Artık çok şey değişti hayatımda. Bir zamanlar canımı yakan şeyler, şimdilerde umursamadıklarım oldu. Daha fazla kendime zarar veremezdim. Ne kadar çok sevsem de, istesem de gitmek isteyene kal diyemezdim. Geçmişe takılı yaşamak, olmayanların her gün derdine düşmek beni çok yormuştu artık. Bir yaraya daha tahammülüm yoktu. Daha fazla koşamazdım kimsenin peşinde. Ne kadar canım yansa da daha fazla yoramazdım kendimi. Uğruna benliğimi harcadığım ama bunun farkında olmayanlara daha fazla hayatımdan yer veremezdim. Bu yüzden gidene kal diyemedim. Ben bu zamana kadar hiçbir şeyin sonunu düşünmezdim. Güzel olan her şeyin bir sonu varmış. Yüreğine sunulan her çiçeğin bir solması, asla olmaz dediğinin de hayatına bir dokunuşu varmış. Daha fazla kandıramazdım kendimi. Olmayanlara ol diyemezdim. Ne kadar sevsem de kül olmuş bir kalbe kalk yeşer diyemezdim. Birçok kez haddimi aştım aşk yolunda. Ne beklentilere daldım ben öyle. Kıymet bilmezlerin kolunda. Ne rüyalar gördüm yalnızlığın koynunda. Kaç uyanış yaşadım. Olsun, ne olur ki sevdiğindir diye kaç teselli verdim kendime ben. Ne kadar kandırmışım ben beni öyle. Daha fazla süremezdi bu durum. Acıya bal diyemezdim. Ne kadar canım yansa da yalana doğru, hayale gerçek diyemezdim.